1876 yılının baharında, Nurs ki Bitlis diyarında, Vakt-i seher civarında Cihana buyur dediler. Bir çocuk ki çocuklara benzemez, Hiç ağlamaz, pek ihtimam istemez. Onu gören hayretini gizlemez. Bu çocuk serapa uğur dediler. Sabaveti garip, mizacı çetin, Teessür bilmiyor, her zaman metin. Harika bir zekâ, şecî ve fatin, 15'inde Molla Meşhur dediler. İlim meclisleri dar geldi ona, Bir sadık rüyada daldı ummana. İ'caz-ı Kur'ân'ı bütün cihana En gür sadâ ile duyur dediler. Şarkı gezmiş, garba gitmiş nush için. Medreseyle mektebi hem sulh için. Hizmet-i imana nefh-i ruh için Beklenen müceddid budur dediler. İstanbul mislini görmemiş asla. Eflatun müptedi ona kıyasla. Her müşkülü halle ığlak-ı fasla, Her suale cevap bulur dediler. Davası maarif, talebi irfan, Gözünde ne mevki, ne nam ü nişan. Yıldızdan da gelse alınmaz ihsan, Böylesi cürete kusur dediler. Hürriyete âşık, rehberi Kur'an, Sulhta hoca, savaşlarda kumandan, Kaç kez idamına çıkmışken ferman, Gelmemiş gönlüne fütur dediler. İstiklal Harbini tebcil eylemiş, Aksi fetvalara muallel demiş. Hakkı tutmuş, daim hakkı söylemiş, Zamanın bedisi odur dediler. Yaşı varmaktadır 45 çağına, Döner Van'a, çıkar Erek Dağı'na, Marifet bahrine, irfan bağına, Müştak olanlara buyur dediler. Bir vehm ile nefyettiler yurdundan. Tilmizleri mahzun firak derdinden, Yollara döküldü beyler ardından, Vermeyelim seni destur dediler. Huzuru isteyen fitneye düşman, Sine-i millete olmakta revan. Trabzon, İstanbul ve Antalya'dan ilk mekanı şehri Burdur dediler. Nur'un ilk kapısı Burdur mahsulü, Aziz Isparta'nın misafir gülü, Barla bağlarının şeyda bülbülü, 8 sene burada dur dediler.
Aylarca yanına varan olmadı. Garip hatırını soran olmadı. Şikeste kalbini saran olmadı. Bize de bir ziyan olur dediler. Aradan haylice geçti bir zaman. Huzuruna vardı bir genç kahraman. Şefkat abidesi Sıddık Süleyman. Emrinize geldim, buyur dediler. Açıldı Kur'an'ın hazineleri, saçıldı aleme defineleri, lemaları, şuaları, sözleri, hâzâ Risale-i Nur, nur dediler. Takrirler harika, tebyizler alem, matbaayı geçmiş savda bin kalem, tehditler, tazyikler vermiyor elem, barla baştan başa huzur dediler. Her gün genişleyen tedris halkası, Bekir Ağa külliyatın postası, Büyük Hafız Ali nur fabrikası, Sabri santrale memur dediler. Savlı Hacı Hafız, re'fet ve rüştü, gönüllere nurun sevgisi düştü. Ağlayan milletin bahtı gülmüştü, herkes maksudunu bulur dediler. Nurun semasında yıldız her biri, Hulusi Bey, üç feyziler Tahiri, gönüller nakşidir, diller kadiri, kalemlerden damlayan nur dediler. Sadakat burcunda bir necmi neyir, fenafin nur olup gitmiş Zübeyir, İhlas deryasında bayramı seyir, şefkat kahramanı Sungur dediler. Tasih ile telif en mühim işi, gönüllü müstensih yüzlerce kişi, feragatte görülmemiş bir eşi, dakika fevt etmez gayyur dediler. Medrese haline gelmiş zindanlar, nura feda olmuş nice civanlar, rütbe-i tahkike ermiş imanlar, okuyan mest, yazan mesrur dediler. Eskişehir, Kastamonu, Denizli, faş olmuş esrarı kalmamış gizli, siyadet nakşi ile süzgün benizli, Emirdağ etti mürur dediler. Çalışkanlar hizmetine girmişler, erlik sınavını güzel vermişler, ne çileler çekmiş, neler görmüşler, zahmetlidir hayrı umur dediler. Afyon Mahkemesi son zulüm bendi, kinler kudurtuldu, hınçlar bilendi, bu mesele burada bitecek dendi, Said bunda berdar olur dediler.
Afyon davasından aldı beraat. Isparta'da eylediler ikamet. Demokratla devri zulüm nihayet. Yıkılır da mazi olur dediler. Onlar da kadrini bilemediler. Gereken dersleri alamadılar. O gittikten sonra kalamadılar. Bu dünyada eden bulur dediler. Sene 60 ay mübarek Ramazan, Isparta'ya mahfice olmuştu revan. Urfa'da bir görülmemiş heyecan. Ey şanlı misafir, buyur dediler. Reddetmedi ziyarete geleni, yandı hararette nahif bedeni. Herkes ile helalleşti aleni, hal diliyle sefer olur dediler. Ramazan 25 bitmekte gece, dudaklarda düğüm düğüm bir hece, bayram başucunda durur sessizce, Üstad dalgın, belki uyur dediler. Urfa'nın üstüne çöktü bir figan, irtihal eylemiş Bediüzzaman, ufulüne ağlamakta asuman, istikbale gelmiş tuyur dediler. Dergahta misafir oldu bir zaman, bir semti meçhule gitti oradan, kader mezarını eyledi pinhan, vasiyeti etti zuhur dediler.